Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Bu haftaki hadis-i şerif sohbetimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah iyi ve kötü çığır açma hakkında hadisleri öğrenmeye çalışacağız. Riyazu Salihinden. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babun fî men senne sünneten haseneten ev seyyieten. İyi veya kötü bir sünnet ortaya koyanın hakkındaki bölüm. Kâle Allahu Teala: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Ve Rahman'ın o has kulları şöyle derler: Ey Rabbimiz! Bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzü aydınlatacak nesiller bağışla ve bizi takva sahiplerine öncü kıl, imam kıl, önder kıl. Furkan Suresi 74. ayet. Ve kâle Teâlâ ve cealnâhum e'immeten yehdûne bi emrina. Enbiya Suresi 73. ayet. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve onları bizim emrimizle doğru yolu gösteren önderler kıldık. Konuyla ilgili hadisleri okuyacak olursak inşallah. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Men senne fil İslami sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha ba'dehu min gayri en yankusa min ucurihim şey'un. Ve men senne fil İslami sünneten seyyieten kana aleyhi vizruha ve vizru men amile biha min ba'dihi min gayri en yankusa min evzarihim şey. Ravahu Müslim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gün Nimar ve Aba denilen bir kumaşı ortasından delerek başlarına geçirmiş, kılıç kuşanmış, çoğu belki de hepsi Mudar kabilesine mensup yarı çıplak bir topluluk Resulullah'a geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar da gördüğü aşırı yoksulluktan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün rengi değişti. Bir içeri girdi, bir dışarı çıktı. Sonra Bilal'e emretti. O da ezan okuyup kamet getirdi. Namazını kıldırıp cemaate hitaben, ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve onun eşini de kendi cinsinden yaratıp, ikisinden de birçok erkekler ve kadınlar meydana getiren Rabbinize karşı hata etmekten sakının ve birbirinizden dilekte bulunurken adına yemin verdiğiniz Allah'tan ve akrabalık bağlarını koparmaktan da sakının. Şüphesiz Allah sizi her an görüp gözetendir. Ayetini ve sonra da Haşr suresinin sonu olan ey iman edenler! Allah'a karşı hata etmekten sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı hata etmekten sürekli sakının. Çünkü Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir. Ayetini okudu ve herkes altınından, gümüşünden, giyiminden, bir ölçek bile olsa buğdayından, hurmasından, hatta yarım hurma bile olsa mutlaka sadaka versin buyurdu. Bunun üzerine ensardan bir zat neredeyse zor kaldırabileceği, belki de kaldıramadığı bir torba mal getirdi. Arkasından herkes birbirini izledi. Öyle ki yiyecek ve giyecekten iki yığın oluştuğunu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün güldüğünü gördüm. Sanki onun yüzü altın gibi parlıyordu. Sonra İslam'da iyi bir çığır açan kimseye sevabından hiçbir şey eksiltilmeden açtığı o çığırın ve o yolda gidenlerin sevabı verilir. İslam'da kötü bir çığır açan kimseye günahından hiçbir şey eksiltilmeden açtığı o çığırın ve o yolda gidenlerin günahı verilir buyurdu. Bu hadisi bize İmam Müslim aktarıyor. Hadisten ne öğreniyoruz kardeşlerim? Durumu iyi olan Müslümanların durumu iyi olmayan, sıkıntı içerisinde olan, ihtiyacı olan kimselere yardım etmesinin gerekliliğini görüyoruz ve onlardaki bu sıkıntıyı giderme hususunda acele etmeleri gerektiğini görüyoruz. Yine burada Peygamberimizin şefkatini görüyoruz fakirlere, muhtaçlara karşı. Ve yine Peygamberimiz fakirler sevindiği gibi o da hemen seviniyor. Yani Peygamberimizin sevinci, fakirlerin sevinci Peygamberimizin sevinci olmuş burada. Ve Peygamberimiz fakirlerin sıkıntılarını gidermek için, onlara bir fayda sağlamak için uğraşıyor burada. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlar arasında kardeşliği, sevgiyi sağlamlaştırmaya çalışıyor bu vesileyle. Yine burada aslında Allah'a imanın ve ahiret gününe imanın Müslümanın hayır işlerini yapmasında ortaya çıktığını görüyoruz.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok az bir şey bile olsa, yarım hurma bile olsa bununla sadaka ve infak etmeye bizleri davet ediyor. Çünkü az olanlar biriktiği zaman çok olur. Yine sahabe efendilerimizin Peygamberimizin çağrısına nasıl da hızla icabet ettiklerini görüyoruz hadiste. Yani hayırlarda yarışıyorlar sahabiler. Yine Müslüman kişi salih ve hayırlı işlerde, iyilikte, iyilik yapmada, hayırlı işlerde öncü olması gerekir. Öncü olmaya burada teşvik var. Yine kötü bir hususta da önderlik etme hususunda da bir sakındırma var. Kötülük, batıl, münker bu tür hususlarda bir çığır açma hususunda bir burada sakındırma görüyoruz hadis-i şerifte. Kim bir hayır yaparsa, bir hayır işinde öncü olursa o işi yapanların ecri de ona verilir. Kim de kötü bir hususta öne geçerse o zaman da o kötü hususu yapanların günahı ona verilir. İnsanların maslahatına olan yeni ortaya çıkarılan şeyler güzel bir yeniliktir. Ama içinde eğer bir bidat varsa, bir sapıklık varsa o zaman da burada bir kötü bidat söz konusu oluyor. Çünkü ne gördük? Sahabilerin hemen birisi ne yaptı? Neredeyse taşıyamayacağı bir torbayı hemen ilk olma hevesiyle öne geçerek getirdi. Bir sonraki hadisimiz de aynı şekilde bu konuyla alakalı bize bu hadisi İbn Mes'ud radıyallahu anh aktarıyor. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal: Leyse min nefsin tuqtelu zulmen illa kâne ale ibni Adem el-evveli kiflun min demiha li'ennehu kâne evvele men sennel katle. Muttefakun aleyh. Bu hadisi bize Buhari ve İmam Müslim şey yapıyorlar, bize aktarıyorlar. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, haksız yere öldürülen herkesin kanında Adem'in ilk oğlunun günah payı vardır. Çünkü adam öldürme çığırını ilk açan o idi. Yani Kabil'i kastediyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir fiili yapma hususunda sebep olan kişi ve ona ön ayak olan, o hususta teşvik eden kişi günahı yapma hususunda diğerlerinin de günahlarını aldığı için onun mesuliyeti katlanarak artar.
Dolayısıyla da hadiste şiddetli bir sakındırmayı görüyoruz. Kötü bir işi yapma hususunda öne geçen, ilk defa o işi uyduran kişi arkasından o işi yapanların hepsinin günahını sırtında yüklenir. Bir sonraki bölümde yine konumuzla alakalı Babu delaleti ala hayrin ve duai ila huden ev dalale. İyiliklere öncülük etme ve doğru veya sapıklığa çağırma bölümü. Yine İmam Nevevi rahimehullah burada da hadislerle başlıyor bölüme. Kâle Teala ved'u ila rabbike ve kâle Teala ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene ve kâle Teala ve teâvenû alel birri ve takva ve kâle Teala vel tekun minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve ulâike humul muflihûn. Kasas suresi 87. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sen sadece Rabbine davet et. Yine Nahl suresi 125. ayette insanları Rabbinin yoluna Kur'an'la ve güzel öğütle çağır. Maide suresinin 2. ayetinde birbirinizle iyilik ve takva konusunda yardımlaşın. Ali İmran suresi 104. ayette de sizden Müslümanları sürekli İslam'a çağıran, iyiliği emredip kötülükten sakındıran nitelikli bir topluluk bulunsun. İşte onlar felaha erenlerin ta kendileridir. Konuyla ilgili hadisi bize Ebu Mes'ud Ukbe bin Amr el-Ensari el-Bedri radıyallahu anh aktarıyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men delle ala hayrin felehu mislu ecri fa'ilihi. Kim bir hayra kılavuzluk ederse ona hayrı işleyenin sevabı kadar sevap vardır buyurdular. Müslim rivayet etmiş hadisi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri hayıra davet etme, ona sebep olma hususunda bizi teşvik ediyor. Çünkü salih bir amelin işlenmesine sebep olan, o işi yapanların sevabıyla kendi sevabını almış olur. Dolayısıyla mükafatı katlanmış olur. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men da'a ila huden kana lehu minel ecri mislu ucuri men tebi'ahu la yankusu zalike min ucurihim şey'a. Ve men da'a ila zalaletin kana aleyhi minel ismi mislu âthâmi men tebi'ahu la yankusu zalike min âthâmihim şey'a. Ravahu Müslim. Yine bu hadiste bize İmam Müslim naklediyor. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları doğruluğa çağıran kimseye o yola uyanların sevabı gibi sevap verilir. O yola uyanların sevaplarından da hiçbir şey eksilmez. İnsanları sapkınlığa çağıran kimseye o yola uyanların günahı gibi günah verilir. O yola uyanların günahından da bir şey eksilmez buyurdular.
Yine bir önceki hadislerle beraber düşünecek olursak, sevap veya günah kazanma hususunda bir işe sebep olanla o işi yapan arasında bir eşitlik söz konusu. Yani nasıl? Ya bir insan bir kötülüğü yapmasa ama o kötülüğe vesile olsa tıpkı o kötülüğü yapmış gibi günah alır. Hatta bütün o kötülüğü yapanların günahını da sırtına yüklenmiş olur. Dolayısıyla es-sebebu kel fa'il, sebep yapan gibidir denilmiş. Kişi, Müslüman kişi yaptığı işin sonucunu düşünmesi gerekir. Yani ben bir iş yapıyorum ama güzel bir niyetle yapıyorum ama acaba bunun sonucu da güzel olur mu? Eğer bu işin sonucu kötü olursa o zaman kötülüğe sebep olduğu için o da günah kazanır. Her ne kadar kötü bir iş yapmasa da. Dolayısıyla Müslüman kişinin kötü arkadaşlardan uzaklaşması gerekir. Çünkü o kötü arkadaşlar onu kötülüğe davet ederler. Yine aynı şekilde Müslüman kişi batıl, sahte davetlerden uzaklaşması gerekir. Bunu sadece bir iş olarak düşünmek doğru olmaz. Aynı zamanda bir takım batıl ideolojiler, batıl fikirler, yalan haber. Bir sonraki hadis diye bir hadis. Hadisin inşallah Türkçesini okuyalım. Ebu'l Abbas Sehl bin Sa'd es-Sa'idi bize aktarıyor. Hayber Savaşı gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sancağı yarın Allah'ın onun eliyle Hayber'i fethedeceği Allah'ı ve Resulünü seven ve Allah ve Resulünün de kendisini sevdiği bir kimseye vereceğim buyurdular. Bunun üzerine insanlar geceyi sancağın içlerinden kime verileceğini konuşarak geçirdiler. Sabah olunca sahabeler sancağın kendisine verileceği ümidiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna koştular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talip nerede diye sordu. Sahabeler ey Allah'ın Resulü o gözlerinden rahatsız dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırın buyurdular. Ali getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun gözlerine tükürdü ve kendisine dua etti. Sonunda hastalığı iyileşti. Hatta sanki hiç ağrı görmemiş gibi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sancağı ona verdi. Ali radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, onlar da bizim gibi olana kadar mı savaşacağım dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yavaş ve sakin olarak onların yanına var. Onları İslam'a çağır. Allah'ın uymaları için emrettiği yükümlülükleri kendilerine bildir. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın senin vasıtanla bir kimseye hidayet vermesi senin için kırmızı develere sahip olmaktan daha hayırlıdır buyurdular. Bu hadiste yine muttefakun aleyh İmam Buhari ve İmam Müslim bizlere aktarıyorlar.
Burada Ali radıyallahu anh'ın üstünlüğünü, faziletini görüyoruz. Yine Peygamberimizin ona olan güvenini görüyoruz. Peygamberimizin mucizesine şahit oluyoruz bu olayda. Ali radıyallahu anh onun mucizesiyle şifa buluyor. Sahabilerin hırsını görüyoruz. Allah'a ve Resulüne olan sevgilerini, ona yaklaşma, onların Allah'ın ve Resulünün sevgisini kazanma hususundaki yarışlarını görüyoruz. İslam'ın cihattaki adabını da görüyoruz aslında. Önce Resulullah diyor ki onları çağır diyor, onları davet et. Önce savaş demiyor, önce davet et. Eğer onlar hayıra varırsa onlarla savaş yapma. İslam insanları kurtarmak için gelmiş. Onları öldürmek için değil, onları cehenneme yollamak için değil, tam tersi onları dalaletin ve küfrün karanlığından kurtarmak için gelmiş. Allahu Teala'ya davetin faziletini görüyoruz hadiste. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizleri Allah'a davet etmede teşvik ediyor. Her kim senin vesilenle hidayete ulaşırsa sen o zaman kırmızı develere sahip olmaktan daha hayırlı bir iş yapmış olursun. Kırmızı develer o zamanın en üstün malıydı. Yani en zengin, en değerli malıydı. Bugün bunu işte aklınıza gelen en kıymetli mallarla, en üstün zenginlikle kıyaslayabilirsiniz. Yani aslında bir ticaret söz konusu. Bir sonraki hadiste bize Enes radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki, enne feten min esleme kâle ya Resulallah inni uridul gazve ve leyse ma'iye ma etecehhezu bihi kal i'ti fulanen kad kâne tecehheze femerida فأتاه فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئك السلام ويقول أعطني الذي تجهزت به فقال يا فلانة أعطيه الذي تجهزت به ولا تحبسي منه شيئا فوالله لا تحبسين منه شيئا فيبارك لنا فيه. Ravahu Müslim. Enes radıyallahu anh bize diyor ki, aktarıyor ki, Eslem kabilesinden bir delikanlı, ey Allah'ın Resulü, ben savaşa katılmak istiyorum fakat yanımda savaş için gerekli teçhizatım yok dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gitmek üzere hazırlandığı halde hastalanan falan kişiye git buyurdu. Delikanlı o kişiye gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sana selamı var. Harp için hazırladıklarını bana vermeni söylüyor dedi. Bunun üzerine o adam hanımına, hanım, harp için hazırladığım malzemelerin tamamını bu gence ver. Allah'a yemin olsun ki eğer onlardan hiçbir şey alıkoymazsan Allah'ın bereketine nail olursun dedi.
Bu hadisten de yine hayra vesile olmanın önemini görüyoruz. Ona yardım etme, o hususta işte savaşa çıkan kişiye diyor ki Peygamberimiz, her kim bir gazinin teçhizatını sağlarsa tıpkı savaşmış gibi mükafat alır buyuruyor bir başka hadiste. Eğer kişi cimrilik yapmayıp Allah yolunda malını harcarsa o zaman malı bereketlenir ve kendisini tehlikeye atmaktan kurtarmış olur. İnşallah bu haftaki hadis-i şerif dersimizi burada bitirmiş olalım. Rabbimiz Allahu Teala'ya çağıran, iyiliği emreden, kötülükten nehyeden, hidayet, insanların hidayetine vesile olan kullarından eylesin bizleri. Her türlü kötülüğe çağıran, istemeden de olsa kötülüğe sebep olan, dalalete, sapkın ideolojilere ön ayak olan insanlardan olmaktan bizleri muhafaza buyursun. Allahu Teala öğrendiğimiz hadislerle amel etmeyi hepimize kolaylaştırsın. Hepimizi bu hususta muvaffak kılsın. İnşallah bir sonraki hadis-i şerif dersinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.